Evet. Demir gibi bir şey çalıyor. Hiç anlamadım. Yarım metre oldu neredeyse. Geliyor tabana. Lan nasıl bir şey ya burada. Büyük bir demir olması lazım. Demir. Makinenin sesine göre de. Aha şu mu? Aha. Diye tabanda. Tabanda tabanda. Aha. Bak. Anan avradın. Okucu. Ne diyorum bu? Sabahtan bak bak. Nereye çakılık? Arkadaş neymiş? Oo. Aha. Aa, Battal Gazi geliyor arkadaş. Savaş alanları. Bu. Olay bu abi. Gülen ya, şuna bak ya. Bak. Çok büyük bir <laughs> ucu sivri bir şey. Upuzun. Dur bakayım başka bir şey yanında var mı? Vay anasını, uyudu ya. Olay abi bu çıkan o.